Arkadaşlar tekrardan merhabalar. Trenimizi yavaştan hareket ettiriyoruz. Yolcularımızı aldık. İstasyondan ayrılma vakti artık. Direkt şöyle dörde taktım, kendisi gitsin. Şurada yetmiş beş olacak tekrardan limitimiz. Ben şuradan hemen ayarlayayım. Şunu da açayım. Oğlum limit yetmiş beş, ceza verip durma, ağzını kırarım, zaten elli puanım var lan. Allah Allah ya. Oğlum bu oyun da hemen puan kırıyor ya azdan. Yeter abi. Yeter, puanım kalmadı lan. iki nokta altmış bir. Güzel. bir nokta seksen beş mil. Mil. Tam yetmiş beşte gidiyoruz. İstasyona geldik sayılır zaten. Şu kasma olmasa abi çok güzel olacak da arada böyle bir tıkanıyor. Maalesef. Neyse elli yedi puanımız var artık. Allah bereket versin, ne diyelim. Son bir iki istasyonumuz daha var. Onları da halledeceğiz inşallah. Şuradan otuz yedide çıkmamız lazım.
Şöyle yavaştan kısayım ben. Göremiyorum ki abi istasyon nerede. Oğlum buranın istasyonu kısa galiba ya. Ha, içeride kalıyor biraz, o yüzden göremedik. Yine de iyi durdum la gene bak. Vallahi gene güzel ayarladım. Makinist mi olsam acaba, ne olsam ya? Oğlum makinist olanlara bunları oynatıyorlar mıdır acaba? Yoksa kendi yaptıkları böyle simülasyonda mı test ediyorlardır? Açalım. Kapıları açalım. Işıklarımız yandı bakın bu. Ee, kapı ışıkları. Başka bir yerde var mı? Yok. Bu kadar. Bu sefer, bu sefer kabinden çıkmak yok. Şöyle ben boşaltayım. Bakalım yine öne doğru kayacak mı? Kayıyor. Bu kayma neden oluyor ki? Eğimli de değil durduğum yer. Tamam. Tamam abi. Tamam yavrum. Ben biliyorum zaten. Güzel durduğumu biliyorum. Ekrana çıkmana gerek yok sürekli. Tak direkt dörde yapıştır ya. yetmiş beş değil mi zaten? Şunu da kapatalım şimdilik. Şunu açacağım şimdi. yetmiş üç, yetmiş dört ve açılma vakti. Tamamdır. Nereye döneceğim lan ben? Aha. Ne güzel olmuş lan ayrım. Vallahi ayrım güzel olmuş.
Evet. Şuraya bakar mısınız? Süper ya. Vallahi çok güzel. Çok güzel ayırdı beni orada. Burada bir istasyon var. Ben bu istasyonlarda eskiden duruyordum ya. Acemiydim, bilmiyordum. Duruyordum abi sürekli. Biraz hızlı gidek ya. Yerim puanını abi ya. Yolumuz açık zaten. Biraz erken gidelim bakalım istasyona ne olacak. on yedi sıfır birde orada olmamız. Oha abi ben kaç dakika süreceğim lan ben bunu? Dur ben şunu save'leyeyim de ne olur ne olmaz şimdi. Şimdi on altı kırk diyor. on yedi sıfır bir. Bildiğiniz, e, birlikte gideceğiz arkadaşlar oraya kadar. Yani şey anlamında video uzun olacak yani. doksan iki. Aha yavaşlayayım lan. Vallahi sakata gideceğim ha. Dur bakalım ne kadar dayanabileceğim böyle takla atmadan. Heh, ver ver. beş yüz, beş yüz, altı yüz, yedi yüz ver. Zaten yavaş gidiyoruz da ne oluyor onu anlamadım. Verdin zaten eksileri anasını satayım. Bas ya. Yapıştır abi yapıştır. Bakayım viraj falan var mı şurada? Şurada bir bokluk var ama. Hadi hayırlısı. Aha aynen aynen orada bir sakatlık sezdim. Ha, beni buraya atıyor. Tamam. Bana kırmızı mı yanıyor burada? Yo. Basıyorum abi ben. O yüz yirmi beş olmuş lan. Tüh, bilseydim eksileri yemezdim orada ya. Neyse bir anlamı yok zaten artık. Bakalım kaçta varacağız arkadaşlar. Ne oluyor lan? Oğlum şu, şu Allah'ın belası şeye gene bakamadım ya. Hemen hazırlıklarımızı yapalım. Allah yanlış oldu. Evet. Işığımızı açtık. Orada yetmiş yetmiş beş yine bizim hızımızı düşürecek. Şu anda arkadaşlar on altı kırk bir oyundaki saat on yedi sıfır iki. Yani yirmi dakika boyunca böyle gideceğiz arkadaşlar. Ondan sonra sustan. Ondan sonra arkadaşlar on yedi sıfır altı diyor. Bir beş dakika daha gideceğiz. Yani videomuz otuz dakikaya varacak bu bölümümüz. Bilginize.
Sarı yanıyor lan. Vallahi sarı yanıyor. Gene bipleyecek. Benim burada buna basmam mı lazım yani sürekli? Şurada bir yetmiş yetmiş beş yaptırıyor bana ama hadi bakalım. Kenara dönmeyeceğim herhalde. Ben düz gidiyorum. Ananı. Allah Allah Allah. Oğlum bilseydim yavaşlardım ha. Bro bizde şey yok. Fren yok. Hızlı hızlı gidiyoruz bakalım. Nasıl olsa puanları aldık ya, ne yapayım? Ne yapayım abi şimdi söyleyin yani. Ne güzel yüzde gidiyorum abi. Ne, ne yanlış yani. Dümdüz yol. İnşallah burada düz giderim. Döndürürse. Ha iyi bari. Ya şu araya beni niye soksun ki? Allah. İnşallah düz gideriz. Allah şimdi bu trende yirmi beş kilometre hız bile fark ediyor arkadaşlar. Bakmaya çalışıyorum ileride. Ne var ne yok. Ver ver. Ver. Eksileri ver. Speeding'den ver ver ver. Şunu, şunu kapatsam var ya çok rahatlayacağım bu oyunda ya. Şu hız şeyini kapatabilsem çok iyi olacak ama bayağı erken varacağım. İnşallah kaza yapmazsak. Bakalım bu speeding ne kadar güvenli kılıyor bizim sürücü, e, sürüşümüzü. Onu göreceğiz. Bu burayı döner ya yüz iki ile. Nereleri döndü bu? Buraları mı dönemeyecek? Sana nasıl kıvrılıyor maşallah. Güzel güzel. Ver ver. üç bin dört bin yapıştır eksileri. Bak bak nasıl yüzer yüzer artıyor ha. Yüzer yüzer artıyor. Vallahi ya. Böyle bir şey olamaz. Aa bura, bura sakat. Bura sakatmış. Burada biraz sakat geldi. Yapıştır. Bura biraz sakat geldi. Viraj, e, virajın ilk böyle başlangıcında korkuyorum arkadaşlar. Orada biraz böyle şey yapıyor, burnunu birden viraja gelince sallıyor. Ondan korkuyorum. Bakın şimdi yapacak. Tam şu virajın şurasına bakın. Bak şimdi hop yana atıyor, böyle çarpıyormuş gibi oluyor. Gerçekte de böyle mi oluyor acaba? Ön taraf, en ön taraf. Arka taraf hissetmiyor bunu ama şey hissediyor. Ön taraf hissediyor sanırım.
on dört mil kaldı. Son sürat gidiyoruz. Şu an henüz bir vaka olmadı arkadaşlar. Henüz bir aksilik yok. Şu anda güzel. Şurada elli beşe düşürüyor hızımızı. Biraz yavaşlayalım. Orada bokunu çıkartmayalım. Ne olur ne olmaz şimdi. Buralarda da biraz şöyle off yapayım. Şurası biraz sakat geldi gene. Evet tamam. Burayı dönecek. Şurada elli beşin sebebi ne onu anlayamadım. Bas kornaya anasını satayım. Bas. Şurada elli beşin amacı ne abi? İstasyondan mı geçiyorum diye. Ha, şurası biraz kıvrımlı. Bakın şurası. Ha, şu olanı Allah Allah abi yanlış yanlış çektik ya. Bir alt kademeye çekecektim abi, yeter ya. Bak boşu boşuna burada zaman kaybedeceğim şimdi. Abi bu kendi bunu bunu, bunu kapatmak istiyorum lan. Kendi kendine. Kapan lan. Allah Allah. Bas. Ey Allah'ım ya. Vallahi boşu boşuna şey oldu ha. Vakit kaybettik burada. Tam keskinmiş. Yeni gördüm. Ama ben bunu en altı çekmek istemedim. Şeye çekecektim. Onun bir üstüne alacaktım. Şunu kapatalım. Tamamdır. Basalım yine bakalım. Dengeleriz onu gene ya. on bir milimiz kalmış. Ee, on üç dakika vaktimiz daha var. Evet, ver ver eksileri ver. Hemen.
Yine şurada biraz keskin viraj var. Şöyle yapalım. Bir şey olacağını sanmıyorum ama biz yine biraz şöyle yavaşlayalım. Şuralar falan sakat. Ne olur ne olmaz. Şu şekilde gidebiliriz. Bir şey olacağını sanmıyorum. Bas abi bas bas bas, yapıştır. Yapıştır. Ortada kırmızı yanıyor gerçi ama benlik bir durum değil herhalde. Hemen açalım. Oo. Burası hala altmış beş. Ya burada altmış beşle gidilir mi abi? Dümdüz yol ya. Vallahi. Şurada biraz viraj var. İnşallah. Bunun biraz da sert ha. Şunu kapatalım biz. Kabin işi. İyi daha dönüyor oğlum. Öyle şey değil ya. Uzaktan böyle keskin gibi gözüküyor ama yani o kadar da büyütülecek bir durumu yok. Çekilin la. Çekil. Buradaki limit yetmiş beş. Biz doksan yedi ile gidiyoruz arkadaşlar. Şöyle zoom yapıyorum ki viraj falan varsa göreyim. Allah yetmiş beşli yerde yüzle gidiyoruz gerçi. O kadar da abartılacak bir hız değil ama yine biraz fazla. Böyle ben şuraya atayım. Şuralar sakat abi. Ben buradan şimdi birden beni sağa sola atar sıçarız. Ondan korkuyorum. Yoksa bir şey olacağından değil. Ya nerede ray değişeceğini bilsem Sıkıntı olmaz. altı milimiz kaldı. Vallahi bu ne lan? Sus. Oğlum çıkıp durma ya. Bak artık sinir ediyorsun beni ha. Kornamıza basalım. Burada yetmişe düşürüyor hızı nedense. Bir şey mi var acaba? Puanımız maşallah. Eksi on bin. Oyunun başında yapsam var ya, oho. Burada yavaşlayalım biz biraz. Göremiyorum çünkü. Bir şey yokmuş ya bas. Ben de bir şey var sandım abi. Dümdüz yolda hızımızı düşürüp duruyorlar ya. yetmiş diyor ama. Şurada save yapalım biz. Ne olur ne olmaz save diyelim. Şöyle boşta gitsin. Virajlar biraz burada. Ananı. İnşallah burada bir şey olmaz. Of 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 of. Biraz ses yaptı ama sıkıntı yok gibi. Şimdi şurada bir şey var mı? Niye altmışa düşürüyor ki burada bizi? Oo. Şurası biraz sakat şurası. Biraz şöyle. Tamam, yeterli bu kadar. Bu şekilde gidersek sıkıntı olacağını sanmıyorum yine. Yani altmışta gitmemize gerek yok. Nasıl olsa artık bokunu çıkarttık. Şöyle biraz kökleyelim gene. Önümüz açık. Kırmızı mı yanıyor lan bana? Ha, korktum vallahi, kırmızı yanıyor sandım ha.
Şurası sakat. İnşallah sıkıntı olmayacak. Ama bir şey olmaz abi. İyi iyi. İyi gidiyoruz. Şurada mı duracağım? Şurada. Şurada duracağım galiba. Buraya geçiyoruz aynen. Bakalım ne kadar erken varacağız. Kırmızılar bana yanmıyor inşallah. İyi, bana, bana full yeşil ya. İyi. Oğlum adama teğet şey yaptık. Teğet geçtik la adamı. Şöyle yavaştan freni koyalım. Evet, dokuzuncu istasyona geldik. Son bir istasyonumuz kalıyor artık. Yine biraz kastı oyun. Maalesef arada oluyor. Evet, yine güzel geldik istasyona. Kapılarımızı açacağız şimdi. Durabilirsek tabii. Vallahi güzel durduk. Bin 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 bin. Şu binmeler biraz daha böyle ışınlanma tarzı değil de biraz daha böyle gerçekçi olsa güzel olurmuş. Bakın istasyona erken geldiğimiz için burada yine beklemek zorundayız arkadaşlar. Yani ee, erken geldik gideceğiz diye bir şey yok. Erken geldik istasyona. Buradaki süreyi tutturmamız lazım. Yani şu anda boşuna eksileri yedik. Yani süreyi tutturmamız hedeflenmiş burada. Burada kaç? dört dakika bekletecek arkadaşlar. Evet arkadaşlar, süremiz doldu. Kapılar kapandı. Yavaştan yolumuza devam edelim. beş dakikalık bir yolumuz daha kaldı.
Artık son istasyonumuz. Az, çok az bir yerimiz var ya. Burada biraz yavaşlayacağız, o yüzden şey gösteriyor. Uzun gösteriyor dakikasını. Ben save'leyeyim de ne olur ne olmaz şimdi. Şurada kırk beşe düşecekmişiz. Düşelim. kırk beşte gidilecek yerde. Oo, bayağı hızlı gidiyorum. Burada yavaşlamam lazım. Çünkü oyun iptal oluyor sonra. Ben bir yavaşlayayım. Vallahi iyi ki yavaşladım. Buradan uçacaktım yoksa. Harbiden uçardım. Şunu basalım. Şunu açayım. Şunu sabitleyelim. kırk beş. Şöyle. Şunu da açayım. Tamam. Burada şimdi yavaş. Şunu kapatalım. Şurada bir tık daha yavaş. Burada iptal olmuştu. Şuna basıyorum hemen. Buna basmadığım için mi iptal oldu? Ne oldu? Şu anda bir sıkıntı yok. Geçtim herhalde. Yani ne yapmam gerekiyor arkadaşlar? Benim o sarı ışığın yandığı yerde. Bir de şu şey çıkıyor. Yani ne yapmam lazım? Yazarsanız sevinirim. Yani oraya gelirken kırk beşi geçmeden mi gelmem lazım? Veya frene basarak mı gelmem lazım? Ne yapmam lazım? Ha, on beşte gidecekmişim abi. Tamam şöyle. Nihayet bitirdik. Vallahi bildiğiniz yetmiş beş dakika ya. Adam yalan söylemiyormuş. İstasyona geldik arkadaşlar. Şöyle geldiğimizi de görsünler.
Puanımız sıfır maalesef. Eksiyle geldik. Ee, toplam skorumuz sıfır olarak geçiyor. Ne kadar eksi olsa bile. Yani sıfırın altı bildiğiniz sıfır. Yani eksi olarak yazmıyor. Tamam. Yanaştık değil mi? Şöyle yavaştan duralım. Ya şu adam kadar gidelim biz de. Şu trenle aynı hizaya gideyim de. Yani o da öyle durduğuna göre doğrusu o şekilde oluyor sanırım. Şöyle bir daha basalım. Oldu. Yani aynı hizada durdum arkadaşlar. Şöyle bir resim alayım. Açalım abi kapıları. sıfır altı sıfır yedi. Buraya da erken gelmişim abi ben. Hızlı geldiğim için buraya da erken gelmişiz. Vay canına be. Evet. Görevimizi tamamladık. Müthiş bir sürüş yapmışım. Eksi on altı bin küsür. Zararla mükemmel bir sürüş yaptığımı söylüyor bana. İşte burada <laughs> eksiler. Niye bu kadar çok eksi aldım? İşte manyak bir eksi tablosu. Bakalım bundan sonra ne yapacakmışız? Evet, yüksek hızlı bir tren kullanacakmışız arkadaşlar. seksen dakikalık bir yol olacakmış. Onu da bakalım göreceğiz nasıl bir şey. Bundan sıfır puanla ayrıldık. Hepimize hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Şimdiden iyi seyirler. Görüşmek üzere.